Bir deniz fenerine, cami minaresine, kilise kulesine, bir anıta ya da başka bir yüksek nesneye yalnızca birkaç metre mesafeden bakmayı deneyin. Baktığınız objeden uzaklaşmaya başladığınızda obje küçülecek, mesafe arttıkça kademeli olarak alçalacak ve ötesinde görünmez olacağı ufuk noktasına ya da ufku oluşturan açıya yaklaşacaktır. Dünyanın bir top olduğuna inanan ve sözde bilime biat edenler, bu açıklamanın yanlış olduğu konusunda elbette hiçbir bilimsel delil sunmadan itiraz edecekler ve madem güneş perspektif nedeniyle basitçe kaybolduysa, iyi bir yakınlaştırma kamerasıyla tıpkı ufkun ötesinde kaybolan gemilerde olduğu gibi battıktan sonra güneşi tekrar tam görünüme getirebilmelidir diyecekler. Gerçekte bir gemiyi onlarca kilometre öteden yakınlaştırmakla